45-46 merkez. İntikal ediyoruz.
Bulun kızımın katillerini!
Eda Nur'un yazdıkları kafa karıştırıyor baba.
Eda Nur öldürüldü. Ne diyorsun lan sen?
Cinayet saati ne zamandı?
Net bir şey söyleyemiyorum.
Bir hap uğruna gidip kızı öldürdün değil mi lan?
Asla komiserim.
Ben yapmadım.
Gazanız mübarek olsun mücahitler.
Örgüt için eylem vakti geldi.
Dur, bırak elindekini.
Bırak onu, bırak. Dikkat!
Engin, sence ne yapabiliriz?
Kuzgun örgütün müritlerinden birinin evini kendine üs yapmış.
Ünal'ın dediklerini duydunuz.
Anlaşıldı baba, intikal ediyoruz.
Bombacıları nerede öğrenmeye bakın Aylin.
Üçüncü hedef?
Tam ilçe meydanı.
Dur!
Kaçmayın lan!
Sakın ateş etmeyin. Arda kendine gel oğlum.
Patlatayım mı?
Dur.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.